Herkeslere selamlar efendim. Ben Deniz Mehmet Hocanız. Yine yeni, yeniden yepyeni bir onuncu sınıf videosunda karşındayım. Fonksiyonlarda çeşitlere devam ediyoruz. Fonksiyon çeşitleri bitmek bilmedi diyorsun ama sonuncusu beşinci dersle birlikte bitireceğiz. Üzerinize afiyet, birazcık gripim, sesim tıkalı, burnum tıkalı. Ses tıkalı olur mu ya? Burnum tıkalı, çıkmıyor ses. Bir yandan konuşuyorum, bir yandan nefes alamıyorsun. Çok zor bir durum. Ama olsun, biz bu beşinci dersi bitiririz beraber. Efendim elimizde kalemler, önümüzde kağıtlar ve tabii ki dillerde o R M sloganı. Rehber matematik tayfaya biz R M tayfa diyoruz. Sizler de birer R M tayfasınız. Gönder gelsin hocam derim efendim. Evet, fonksiyonlarda beşinci ders, şaka maka beşinci dersine geldik. Fonksiyonlarında adım adım ilerlemeye devam ediyoruz. Ne var bugün seninle birlikte işleyeceğim kısımda? Bir parçalı fonksiyon var. En dertli, en tasılı yerlerden biri olacak ilerleyen yıllarda. Burada değil. Burada kolay. Birebir fonksiyon. Aa, hiç sevilmez. Örten içine fonksiyon. Aslında tanımları birbirine çok yakındır. Birlikte çözülürse rahat edilir. Biz seninle birlikte beşinci derste ilk olarak şuradan başlayalım bakalım. Parçalı fonksiyon. Şu an sevilir. Şu an zor değil çünkü parçalı fonksiyon. Önce ne demek istediğimizi bir anlatalım sana parçalı fonksiyonda. Tanım aralığının alt aralıklarında farklı bir kural, üst aralıklarında farklı bir kural tanımlanıyorsa biz buna parçalı fonksiyon diyeceğiz. Örneğin ben sana bir tane fx fonksiyonu tanımlayacağım ama iki tane kuralı olacak. Sen bana diyeceksin ki hocam hangi kuralı ne zaman kullanacağız? Bize x değerini birden küçük eşit verirse bu kural demek. Bize x değerini birden büyük verirse bu kuralı kullan, ona göre sonuç bul demek. İşte bu yüzden bu fonksiyonlara parçalı fonksiyon deniyor. En az iki tane kural. üç satır olur, dört satır olur, beş olur, arttırabilirsin. Senin burada bilmen gereken önemli noktalardan biri kritik nokta. Nedir kritik nokta? Kritik nokta parçalı fonksiyonun parçalandığı noktalara denir. Örneğin bizim yukarıdaki fonksiyonumuzun parçalandığı nokta neresidir? X eşittir bir noktasıdır. Niye burada parçalanmış bariz bir şekilde? Şimdi geldim aşağılara indim şöyle baktım. Parçalı fonksiyonu veriliyor. F iki artı F dört toplamı kaçtır diye sana sorduk. Ey güzel arkadaşım, önce bana şunu söyler misin? Bırak her şeyi bir. Bu parçalı fonksiyonun kritik noktası neresi? X eşittir üç bu parçalı fonksiyonda nedir? Kritik noktadır. Bariz bir şekilde gözüküyor. Orada parçalanmış. Şimdi soru bana F ikiyi soruyor. F iki ne demek? X gördüğün yere bir zahmet iki yaz demek. Ben de diyorum ki F ikiyi gel beraber yazalım. iki bu aralıkta mı bu aralıkta mı? iki x üçten küçüktür. Buradadır o zaman. O zaman buradaki denklemi kullanacaksın. Yani iki artı altı denkleminden, hatta şöyle yapalım mı? Heh, şöyle iktirelim okla. F iki değeri eşittir sekiz yazalım. Geldim bir yandakine, F dört değerine, yani x yerine dört yazmak istiyorum. X yerine dört yazarsam acaba hangi denklemi kullanırım? X dediğimde dört, dört üçten büyük eşittir. Doğru. Demek ki biz bu denklemi kullanacağız. üç çarpı dört artı iki. Gel birlikte sonuca gidelim. F dört değeri üç kere dörtten on iki. iki de buradan ne geldi? Tas tamam on dört geldi. Bak bir şey söyleyeceğim sana. Dönüyorum bakıyorum o eski yorumlar, daha doğrusu videolara, hemen o üçüncü, dördüncü videoya, ikinci, birinci video fonksiyon. Niye böyle karışık anlattım? Kafaya oksijen az gidiyor. Çekiyorum gelmiyor onunla <laughs> alakalı. Bugün affola, tamam mı? R M tayfacığım. Şimdi Ey güzel arkadaşım, fonksiyonlarda zorlandığını söylemişsin. Zorlanacaksın çünkü lise matematiğinde dönüm noktalarından biridir. Birçok öğrenci bu fonksiyonlarda takıldığı, yapamadığı için zaten acaba sayısal mı, acaba başka bölüm mü diye hep düşündüler. Ama biz düşünmeyeceğiz. Biz bu işin gerçekten mantığını öğreneceğiz. Ha zorlanacak mıyız? Zorlanacağız. Bu dirsekler biraz nasır tutacak, acıyacak mı? Acıyacak. Şu parmağın ucu, beni değil onu çek. Şu parmağın ucu acık yamulacak mı kalem tutmaktan? Yamulacak. Tıpkı benim az önce sana gösterdiğim gibi. Ama bu işi öğrendiğimizde istediğimiz meslek için bir yerlere kaçmak zorunda kalmayacağız. F iki artı F dördü istiyorsun sen benden. Topladığımda cevap ne geldi? Tas tamam yirmi iki geldi. Tamam mıyız? Hadi gel aşağı inelim. Parçalı fonksiyonda hocam daha zor daha zor soru istiyorum dersen ben derim ki gel bir de bunu çöz o zaman. Hadi gel bir bakalım seninle birlikte buna. Bir tane fx fonksiyonu var. Ortalık karışık. üç parçaya bölmüşüz. Demişiz ki bak birden küçükken böyle, bir ile beş arasında böyle, beşten büyük eşitken şöyle. Bu fonksiyon veriliyor, F altı değerini istiyoruz. Yalnız arada bilinmeyen A'lar B'ler falan var. Demek ki A'ları B'leri bilmeden yapamayız. Şimdi F altı değeri dediğine göre x yerine altı yazacağım. Buradaki denklem lazım. A'yı B'yi bulmadan imkanı yok çözemezsin. O zaman diyoruz ki F eksi bir dörtmüş. Gel ben sen ne diyorsan aynen bir uygulayayım bakayım. F eksi bir, eksi bir değeri buradadır. Ben bu denklemde işlem yapacağım. Yani Fx eşittir iki x eksi a da seninle birlikte işlem yapalım. Bunun cevabı dört çıkacak. X yerine eksi bir yazınca. X yerine eksi bir yazdım. Eksi iki, x değil ya artık eksi iki. Eksi a'nın cevabı kaç çıkmasını biliyorum ben? dört çıkacağını biliyorum. Aldım bunu karşıya attım. Eksi a'nın cevabı altıdır. A'nın cevabı eksi altıdır. A'yı bulunca bitseydi keşke ama bitmiyor. Bir de B'yi bulmam gerekiyor. B'yi de şuradaki denklemden bulacağız. Çünkü F iki demiş. iki dediğim aralıkta burada olacaktır. Biz bu sefer gittik X gördüğümüz yere iki yazdık. F iki değerine ulaşmaya çalışıyoruz. F iki demek X gördüğün yere bu denklemde iki yaz demek. iki kere dört sekiz artı B'nin cevabı Allah'tan biliyoruz cevap on. O zaman buradan ben B'yi de çekerim. B eşittir. ondan sekiz çıktı. iki kaldı. Hop bu da bitti. Benim artık şuradaki fonksiyonumun denklemi belli bak. Fx eşittir x yerine a pardon a yerine altı, eksi altı bulduk. Eksi altı x artı iki. Yalnız ben f altı istiyorum. O zaman diyorum ki x gördüğümüz yer ufak bir işlem hatası yapmışız. Gelip buraya tekrar düzeltmesini yapıyorum. X eşittir altı yazıyorduk güzel arkadaşım ki burada f altı diyorum eşittir. X yerine altı yazıyorum. Eksi altı çarpı altı artı iki var. Ben altı kere altı az önce otuz iki yazmışım. Bir düzeltelim. <laughs> Eksi altı eksi altı kere altı otuz altı artı ikiden doğru cevabımız eksi otuz dört olacaktır. Kaldığımız yerden yola devam ediyoruz. Var mı sıradaki soru? Var tabii. Hadi gel. Yalnız şöyle sayfayı genişten görelim. Yarısı bitti. Bak parçalı fonksiyonla ilgili bugün çözeceğimiz bu son soru olsun. Ama ilerleyen yıllarda elbette ki biz seninle birlikte çok şeyler anlatacağız daha parçalı fonksiyonla ilgili. Hele bir bu kadarını bitirelim şimdilik. Bize bu yeterli olacaktır.
Şimdi biraz daha karıştır hocam işin içerisine dersen hem fx hem gx'i vereyim ben sana. F eksi üçü G'yi içerisindekini, G içerisindeki F'yi isteyeyim. Şimdi zaten bir kere burası karışık diyeceksin. Aslında çok değil. Bak burada yapacağın temel işlem şu. İçeriden başlıyorsun. Önce içeridekini yapıyorsun. Neyi istiyorum ben senden? F eksi üçü. Sonra içerisindeki değeri G'ye yaz. O zaman gel. X yerine eksi üçü birlikte yazalım. X eksi üç değerini burada alır. Biz bu denklemi kullanırız. O zaman f eksi üçün cevabı eksi üç artı üçten cevap nedir? sıfır. Sen şunun cevabını buldun. Buranın cevabını buldun sıfır. O zaman artık soru şuna dönüştü. G sıfıra dönüştü. Bizim G sıfıra ulaşmamız gerekiyor. Çift olunca kafalar karışmasın. Zaten bileşke fonksiyona geçtiğimizde bu çiftlerin artık daha mantıklı, daha böyle akılda kalıcı halini anlayacaksın. G sıfırın cevabı kaçtır? dörttür hocam. Yani biz burayı dört bulduk. Geldim buna. Şimdi G sıfırdan başlayacağım. Hadi başlayalım. E zaten bulmuştuk hocam. dört bulmuştuk. Evet, bunun cevabı zaten dört. Şimdi soru şuna dönüştü. X yerine dört koyalım. Biz F dördün cevabını bulalım. F dörtte X yerine burada dördü yazabilirsin. Burasıdır. Biz F dördü bulmaya çalıştığımızda beş eksi dörtten doğru cevap ne gelecektir? bir gelecektir. Artık şöyle geniş halde bir yazalım bakalım. G F eksi üç artı F G sıfır yazdım eşittir dedim. Bak bunun tamamını az önce kaç buldum? dört buldum. dört artı şu arkadaşın tamamını ne bulduk? bir bulduk. dört bir daha cevap beştir dedim. Vurdum cevabı beşe. Şimdi ard arda üç başlık geliyor. Biraz zorlayacak en başta ama sonra mantığımıza yattıkça tamam diyeceksin. Bu işi de hallettik. Nedir o? bir. Birebir fonksiyon. iki. Örten fonksiyon. üç. İçine fonksiyon. Bakma bu kadar karışık kelimeler olduğuna. Aslında gayet temel, gayet kolay şeylerden bahsedeceğim. Hele şurası korkup kaçarsın ama hiç öyle değil. Hani böyle vardı ya ne, ne neyin filmiydi? Hani perdelerini aradım mı kedi gibidir falan diyordu. Ulan unuttum, Şakir diyeceğim, Şakir değil. Şakir'den başka bir şey izledim. Neydi o ya? Kıllı adam vardı. Aa, Orhan Şah Şahbakan. Şahbakan ha işte oyunu. Orhan kim ya? İyice karıştırdım isimleri. Oksijen gitmiyor. Mehmet hocam sana ne oldu bugün? Vallahi sorma, ben de bilmiyorum. Gripim ya, biraz ateş var. Terleme de oluyor zaten o yüzden. Ama inşallah iyileşip tekrar kaldığımız enerjiyle devam edeceğiz, tamam mı? Bir dakika bir dakika. Şurayı da bir ayarlayamadım. Biraz küçük oldu burası. Şöyle biraz da büyükten alıp gelelim biz şuraya. Heh, şimdi daha güzel oldu. Şimdi birebir fonksiyon nedir hocam? A ve B boş kümeden farklı olsunlar. F A'dan B'ye, X'ten Y'ye doğru Fx fonksiyonu tanımlanırken her X bir ve X iki. Yani iki tane X seçeceğiz. Eğer bu X'ler birbirinden farklıysa cevapları da birbirinden farklı olmalı. İşte biz bu tarz fonksiyonlara birebir fonksiyon diyoruz. Veya Fx F X ikiye eşitse, fonksiyonların değerleri birbirine eşitse X değerleri de birbirine eşit olmak zorundadır.
Çok bir şey anlamadın değil mi? Ben sana söyleyeyim bak. Burada anlatılmak istenen şu. Burada X, Y, Z, T olsun. Burada bir, iki, üç, dört bıdı bıdı gitsin. Ey güzel arkadaşım. Herkes farklı kişiye gidecek. Herkes tek eleman olacak. Yani hani o bizim anne çocuk ilişkisi vardı. Hocam o taraftan anlatsan sanki anlayacağız. Evet, bence oradan anlayacaksın. Birebir fonksiyon ne demek biliyor musun? Herkes tek kardeş. Kimse kardeş olmayacak. Herkes tek çocuk yapacak. Bak tek çocuğun üstüne çıkmak yok. Herkes tekse biz buna birebir fonksiyon diyoruz. Her x farklı elemana gidiyor. Her x farklı elemana gidiyor. Tamam mıyız? Peki. F fonksiyonunda tanım kümesindeki farklı her elemanın görüntüleri de farklıysa, işte benim anlattığımın matematiksel ifadesi. Bu fonksiyonu birebir fonksiyon denir. Her elemanın görüntüsü de farklıysa birbirinden biz buna ne diyeceğiz? Birebir fonksiyon diyeceğiz. Şimdi asıl birebir fonksiyonu öğretecek soru tipi bu. Yukarıda Venn şeması ile verilen ifadelerden hangileri birebir fonksiyondur? Ne dedik? Herkes farklı elemana gidecek. bir bire gitmiş, iki üçe gitmiş, üçe ikiye gitmiş. Herkes farklı elemana gitmiş, bir kere bir. Kesinlikle birebir fonksiyondur. Arkadaş sen de ikiye, sen de ikiye, sen de ikiye. Herkes kardeş olmuş. Hayır, ben böyle bir şey istemiyorum. Sen birebir fonksiyon olamazsın diyeceksin, yapıştıracaksın. Sen bire gitmişsin, sen ikiye gitmişsin. Herkes farklı elemana mı gitmiş, herkes farklı elemana gitmiş. Hiç önemli değil kime gittikleri ama farklı elemanlara gitmeleri önemli. O zaman cevabımız bir ve üçtür diyorum. Vuruyorum cevabı bir üçe. Dedim ki gelsin bakalım sıradaki sayfamız. Sıradaki sayfayla devam ediyoruz. Beşinci sorumuzla devam ettik efendim. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı. Ben sana iki tane fonksiyon versem. Hadi az önce tamam işimiz kolaydı. Ne dedim ben sana? Dedim ki işte fonksiyonun Venn şemasında verdiğimizde herkes farklı elemana gidecek. Bulması kolay. En zor kısmı budur. Bu da o tanımdaki bilgiyi ister. Tanımdaki bilgide bir şöyle bir şeyden bahsettik. Eğer f x bir f x ikiye eşit ise x bir de x ikiye eşit olacak. Eğer bu eşitlik sağlanmazsa bizim fonksiyonumuz birebir fonksiyon değildir. Hatta gel sen diyeceksin ki ama hocam tam olarak öyle değildi tanım. Biliyorum ben senin soracağın soruyu. Bak haklısın da. Sen diyeceksin ki bak hocam x bir x iki eşit değilken f x bir f x ikiye de eşit olmayacak. Cümlesiyle f x bir f x ikiye eşitken x bir x iki eşit olacak cümleleri aynı şeyi bahsediyor. Aynı şeyden bahsediyorlar. O zaman gelsin bakalım. Ay maşallah diyorum, fonksiyonlara bak sen. Çok temel bir şey. Birinci elemanı çözelim beraber. Ne yapacağım? Ben bir tane f x bir yazacağım buraya. Buraya da f x iki yazacağım. Diyeceğim ki bunlar birbirine eşit olsun. Peki ne yapacağız sonrasında hocam? Bunun kuralı belli değil mi? Belli. Ama x gördüğüm yere x bir yazacağım. x bir eksi bir eşittir dedim.
Bu tarafa da kural belli. X iki eksi bir yazdım. Süpersin hocam. Tamam, anlıyorum buraya kadar. Eksi birler gitti. Müthiş müthiş. iki tane x bir, iki tane x iki kaldı bu tarafta. Süper. Ve bunlar da gitti. Aa hocam x bir eşittir x iki çıktı tam istediğimiz gibi. O zaman diyeceksin ki bu fonksiyon bire birdir. Hatta kitaplarda şöyle geçer. bire birdir. bir tire bir diye yazılır. Anladık mı? Bence bu soru birçok şeyi anlattı bize. Peki ikinci maddeye geçtim. İkinci maddede gx fonksiyonu. Aynı mantığı burada da kullanacağız. Biz ne yapıyorduk? Gx biri neye eşitleyeceğiz? Gx ikiye eşitleyeceğiz. x bir gördüm. Hepsini yazacağım şimdi sırayla. x biri gördüm, yani x gördüğüm yere x bir yazdım, karesi var. Artı iki var. Devam ettim. Eşittir dedim. x bir, x gördüğüm yere x iki yazdım. Karesi var. Artı iki dedim. Durdum burada. Bak burası kritik. Bende kal. Bende kal. Gidiyor. Gel buraya. Gel buraya. Bırak onu. Cırt sana cırt sana. Bunlar gitti mi gitti hocam. Benim elimde ne var? x birin karesi eşittir x ikinin karesi. Anlaşılıyor. Hiç öyle söyleme. Hemen de diyor hocam anlamıyor. Ya nasıl anlamıyorum? Bak her şey ortada. Şunun etrafında dönüp duruyorum. Kızmadım. Kızmadım gel. Şimdi, <laughs> ne bağırıyorsunuz hocam ya? Şimdi bak bu arkadaşları aldım. Dedim ki bir şeyin karesi bir şeyin karesine eşit. Ya arkadaş bunun iki tane cevabı vardır. Ya x bir x ikiye eşittir ya da x bir eşittir eksi x ikiye. Bunun nasıl olduğunu anlamayan var mı? dördün karesi eşittir x'in pardon. Dö, evet ya da şöyle yapalım. ikinin karesi ya da şöyle yapalım ya, bir dakika niye öyle yapıyorsam. dört eşitse x kareye ne diyorduk? Bunun iki cevabı vardır hocam. Cevap ya artı ikidir ya da cevap eksi ikidir diyorduk. Hatırlıyor musun böyle sorularda? İşte bunun ondan farkı yok. Aslında bu nedir? dört ikinin karesidir. ikinin karesi x'in karesine eşitse ya x iki eşittir ya da x eksi iki eşittir. Burada da aynı mantık var. Ama bu birebir olamaz. Neden birebir olamaz? Bu ihtimal de sağlanıyor. Hayır, bunun da sağlanması gerekmiyordu. O zaman diyorum ki birebir değildir bu fonksiyon. Sadece bunun çıkması gerekiyordu. Ama sadece o mu çıkmış? Hayır. İki tane farklı ihtimal çıkmış. Biz bunu kabul edemeyiz. O yüzden bunu geçeriz. Peki birebirle size kolay kolay yukarıdaki soru gibi gelmezse eğer, yani o kadar zorlamazlarsa okulda böyle bir soru gelir. Ki gelme ihtimali daha yüksek. A'dan B'ye bir fonksiyon olarak bakın nereden nereye tanımlandığı çok önemli. Bunlar öylesine yazılmıyor. A'dan B'ye tanımlı fonksiyon. Aşağıdakilerden hangisi birebirdir? Herkes farklı elemana gidecek. Bakıyorum bir altıya, iki sekize, üç beşe gitmiş. E süper. Birebir bu hocam. Bir kontrol et ama yine de. Dedim ki bir beşe, iki beşe cırt patladı. İkisi de aynı elemana gidemez. bir sekize, iki sekize cırt bu da patladı. bir yedi iki yedi cırt bu da patladı. bir beşe, iki altıya, üç altıya gidemez. Bunlar birbirine gittiği için olmadı. Doğru cevap bu sebeple Adana. Bu soruları çok iyi kavradığının farkındayım. Yukarıdaki biraz zorladı, onun da farkındayım. Ama o ilk çözdüğümüz de oldu, bu da oldu. Güzel. Şimdi yolumuza devam. Geldik örten ve içine fonksiyon. Bu bağ tanımları birlikte vermekte fayda var. Çünkü birbirinin tıpkısının aynısı tanımlar. Çok ufak bir fark var aralarında.
A'dan B'ye tanımlı f fonksiyonu için F A eşittir B. Ne demek bu? Görüntü kümesi değer kümesine eşitse, değer kümesinde boşta eleman kalmıyorsa diğer Türkçe anlamıyla biz bu fonksiyona örten fonksiyon diyoruz. Ne demek istiyorum? Ben sana çocuk anne ilişkisinden anlatayım bunu. X, Y, Z'ler var ya burada, bir, iki, üçler de var ya burada. Arkadaş kimse boşta kalmayacak. Herkes eşleşecek. Kimin kimle eşleştiği umurumda değil. Ama bizim burada, bizim buradaki kadınlar kümesinde boşta eleman kalmayacak. Herkes hem kariyer hem çocuk yapacak. Tek başına kariyer yapmak yok. Çocuk da yapacak. Hatırladın mı? Çocuklarla eşleştiriyorduk. Hatırladın elbet. Birinci derste anlattık. O zaman diyorum ki burada boşta eleman kalmayacak. Kalırsa ne olur? Örten olmayan fonksiyona içine fonksiyon denir. <laughs> Yani sen kariyer yaparsan sadece x, pardon buraya bir, iki, üç yazınca alıştık artık. Yine öyle yazalım. bir, iki, üç, şurada da X, Y var diyelim ki. Bu buna gitti, bu buna gitti. Burada boşta eleman kaldı. İşte bu içine fonksiyondur. İçine fonksiyondur. Bunun tamamını işliyoruz tabii. F fonksiyonundan bahsediyor. Buradaki F fonksiyonu örten fonksiyondur. Niye? Örttü. Karşı tarafta boşta eleman kalmadı. Adı üstünde örten. Ya zaten sadece isimler kendini ele veriyor. Karşı tarafta boşta eleman kalmıyor. Bütün kadınlar da doluyor. Çocuk yapıyorlar. Örtüldüler. O zaman tamam, örten fonksiyon. Boşta eleman kalırsa içine fonksiyon adını verdik. Peki yola devam. Peki yola devam. Sorun O yedi ile devam ettik efendim. Sorun O yedi bize ne diyor? Yukarıda Venn şemalarında gösterilen A'dan B'ye tanımlı fonksiyonlardan hangileri örten fonksiyondur? İşte sormak istediğimiz. Ya da içine fonksiyondur. Biz onu da bulalım. Bakıyorsun direkt anneler kümesine. Bu taraf beni ilgilendirmiyor artık. Boşta eleman var mı? Yok. O zaman biz bu fonksiyona ne diyoruz? Örten fonksiyondur hocam burası. Bitti. Geldim buraya. Boşta eleman var hocam. Olmaz. Burası içine fonksiyondur. Ya örtendir bir fonksiyon ya içinedir. İkisinden biridir. Geldim buna. Boşta eleman yok. Hepsi örtülmüş. O zaman bu fonksiyon örten fonksiyondur. Bak ben bu soru özelinde sana bir şey daha soracağım. Bunlardan hangileri birebir fonksiyon? Birebir ne demek? Kimse kardeş olmayacak. Herkes farklı elemana gidecek. Bu iki arkadaş kardeş. O zaman diyorum ki birebir değildir bu fonksiyon. Bu iki arkadaş kardeş. O zaman diyorum ki birebir değildir bu fonksiyon. Bunların alayı kardeş. Bunlar zaten sabit fonksiyon. Tek bir elemana gidiyor. Sabit fonksiyonu da anlattık. Hepimiz. Unuttum o şarkıyı. Bu halimle hiç söylemeyeyim çekilmez. Birebir <laughs> değildir. Hayır, kulaklarını tıkacaksan anlatayım biraz bir şeyler. Söyleyeyim yani. Efendim geldim bir sonraki sayfama ve günün son sayfası, günün son iki sorusu diyorum. Güzel, çok güzel bir yorum sorusuyla bitireceğiz. Yani Ö S Y M tadında bir sorudur bu. Gerçek sayılarda tanımlı fx fonksiyonu için sabit fonksiyon içinedir.
Şimdi gerçek sayılarda tanımlı demek ne demek? Ben bir f fonksiyonu tanımlıyorum. Gerçek sayılarda tanımlı demek reel sayılardan reel sayılara tamamlıyorum, tanımlıyorum demek. Şimdi o, bu olmadı. Biz birinci kısmı işlerken, yani şu birinci maddeye bakarken şuna bakacağız. Reel sayılardan demek bir, iki, üç, dört, bıdı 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 köklü sayılar bile dahil. İşte eksi bir, eksi sıfır, eksi sıfır, bir, iki, üç, bütün reel sayıları yazıyorsun. Reel sayılardan reel sayılara tanımlıyorum ben fonksiyonumu. Diyorum ki eğer fx sabitse, diyelim ki sabitse, herkes sıfıra gidiyorsa bu fonksiyon içine midir, örten midir? Boşta eleman kalıyorsa bu fonksiyon nasıl fonksiyondur? İçine fonksiyondur. Kesinlikle doğru. Fx birim fonksiyonu ise birebirdir. Birim fonksiyon ne demekti? Hani ne demekti birim fonksiyon? Herkesi kendine götürecek. İçeride x varsa x'e gidecek. F iki x kaça gidecek? iki x'e gidecek. O zaman diyorum ki reel sayılardan reel sayılara tanımlı bir fonksiyonda biz herkesi kendine götürürsek ya arkadaş karşı tarafta boşta pardon e, bu fonksiyon birebir olur mu? Yani kimse kardeş olmaz, doğru değil mi? Herkes farklı elemana giderse gerçek sayılardaki her farklı sayı farklı elemana gidecek. Türkçe konuşuyorum, anlıyor muyuz? Tamam. O zaman diyorum ki arkadaş bu birebir fonksiyondur. Allah'ım ya, hasta bile olsa insan nasıl matematik çalışıyor? Ya şu insana nasıl zevk vermez ya? Bir bana verin. Bir. Ama anlıyorsan sen bence şu an havalara uçuyor olman lazım. Ya oluyor, evreka evreka diye koşarak çıkman lazım sana odadan. <laughs> Artık yapma sen yine de. Garip karşılanabilir. Şimdi ikinci maddeye de süper bir cevap verdik. Dedi ki birebir fonksiyon hocam bu. Şimdi ikinci madde de oldu. Geldim üçe. Birebir ise örtendir. Bakıyorum birebir ise bir fonksiyon örten midir? Birebir fonksiyon ne demek? Her eleman e, farklı bir elemana gidecek demek. Herkes farklı elemana, herkes farklı elemana, herkes farklı elemana, herkes farklı elemana gidiyorsa ya karşı tarafta boşta eleman kalabilir mi? Kalmaz. Karşı tarafta nereye boşta eleman kalsın? Eğer ki reel sayılardan reel sayılara tanımlıysa ki öyleydi. Hepsi farklı reel sayılara gidiyor. Boşta reel sayı kalmadığına göre bu fonksiyon kesinlikle nedir? Örten fonksiyondur. Cevabımız nedir? bir, iki ve üçtür diyorum. Atıyorum cevabı üçe. Diyorum ki günün son sorusu gelsin ama ben ufak bir hatırlatma yapayım. onuncu sınıf R M tayfa güzel arkadaşım. Bu video oldu diyorsan. Hocam oldu mu? Hastayım tamam, belki olmamış. Ama en azından geri dönüp bir önceki videoları da beğenebilirsin. Yorum, yorumlarınız çok değerli benim için. Yorumlarınızı yazarsanız, destek olursanız hepinize teveccühümüz. Teşekkür ederiz. Ne diyelim. Gel. Fonksiyonlar fasikülümüzden bizim rehber matematik. Biz F'den A'dan B'ye bir fonksiyon tanımladık. B fonksiyonu bu. Fx bu. Fonksiyonu birebir ve örten olduğuna göre A kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi biz fonksiyonların mantığını öğrenmiştik. Ne öğren? Allah'ım ben bunu beceremiyorum bugün.
Olmuyor, olmuyor bu kadar. Yumurtayı bu kadar çizebiliyor. Aba bu daha kötüydü hocam. <laughs> Ne yaptı? Aha, o bu sefer oldu. Bu B olsun. Şimdi A'dan B'ye tanımlı fonksiyonumuz var. Kuralı da var bak. Fx fonksiyonunun kuralı ne? üç x eksi iki. Karşının elemanları belli. dört, on üç. Karşıda ne var başka? on dokuz. Bir de yirmi sekiz var. Biz A'nın elemanlarını bilmiyoruz ama benden A'nın elemanlarını istiyor. Nasıl bir fonksiyon? Birebir ve örten. Demek ki ben şunu anlıyorum. Herkes farklı elemana gitmiş ve başka eleman yok burada. Güzel. O zaman biz ne yapacağız? Elimizdeki denklem buydu. Fx fonksiyonu cevabı üç x eksi iki, x'i yerine yazdığımda cevap ne geliyor mesela? Buradaki dört geliyor. Peki bu nasıl gelebilir? Hemen denklemi çözüyorum. üç x karşıya attım altı ise x'in cevabı kaçtır? ikidir. Diyorum ki burası iki olmak zorunda hocam. Hadi yola devam edelim seninle birlikte. Biz aynı denklemi kullanarak devam ediyoruz. üç x eksi iki fonksiyonundaki x'e kaç verirsek cevap karşıdaki on üç değerini alabilir diye bakıyoruz. üç x'in cevabı eşitse on beşe, x'in cevabı eşittir kaç olmalı dedim? beş olmalı dedim. Geldim buraya beşi de yapıştırdım. Geldim bir sonrakisine. Ee, gerçekten lezzetli bir soru oldu bu. Yani bütün fonksiyonları tekrar ettirdi adeta bize. Şurası on dokuz. Karşıya attım. üç x'in cevabı eğer yirmi bir ise x eşittir üç kere yediden yirmi birdir. Çat diye attım buraya da yediyi. Geldim bir sonrakine. üç x eksi ikinin cevabı yirmi sekiz ise üç x'in cevabı eşittir otuz. X'in cevabı eşittir on beş. O zaman dedim ki burası da on beş olacak. Artık soruyu cevaplayabilirim. iki, beş, yedi, on beş. iki, beş, yedi, on beşi arıyoruz. iki, beş, yedi, on beş. iki... İşlem hatası mı yaptık bir yerde? Benim görmediğim. üçe böldük hocam. üçe bölsene sen bunu on çıkarsana şuradan değil mi? O zaman iki, beş, on çıkacak. iki, beş, yedi, on. Aa, söyleyemiyoruz bile. So, oksijen oksijen gelmiyor beyne şu an o kadar. iki, beş, yedi, on diyorum. Doğru cevap Edirne diyorum. Efendim seninle birlikte. Güzel bir günün daha sonuna geldik. üç tane daha fonksiyon çeşidi. İçine fonksiyon, örten fonksiyon. Bunları dört tane vermişiz hatta. Birebir fonksiyon. Bu üçü birbiriyle bağlantılı. Bir de parçalı fonksiyon var. İlerleyen yıllarda daha sert karşımıza çıkacak. Ama bugünlük bu kadar yeter. onuncu sınıf müfredatındaki ne var ne yok hepsini tane tane adım adım ispatlarıyla, kavramlarıyla, rehber matematik farkıyla anlatmaya devam edeceğiz. Hoş kalınız, hoşça kalınız.